Merhaba arkadaşlar. Yeni testimiz İlk Çağ Medeniyetleri. Yine birinci modülde. Bu sefer sekizinci testimiz. Birinci soru. Ur, Uruk, Kiş ve Lagaş gibi şehir devletlerinden oluşan Sümerler'de Patesi adı verilen yöneticilerin aynı zamanda baş rahip olması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir demiş. Bir yöneticimiz var, aynı zamanda da baş rahip. Bakalım, dini ve siyasi gücün birleştiğinin olabilir. Yönetimle yargının ayrıldığının, yani ayrı ayrı hem yargı hem yönetim, bundan bahsetmemiş. Sınıf farklılıklarının sona erdiği, burada sınıf farklılığından zenginler ya da fakirler, asiller ya da köleler, öyle bir şeyden bahsetmemiş. O yüzden C şıkkı da olmaz bizim için. Siyasi birliğin sağlandığı. Eğer siyasi birlik sağlanmış olsaydı buradaki Ur, Uruk, Kiş ve Lagaş gibi şehirler ayrı ayrı olmazdı. Bütün bir devlet halinde olurdu. Siyasi birlik o yüzden yok. Asillerin yönetimde etkili olduğu. Yine asillerden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Ama dini ve siyasi gücün birleştiğini söyleyebilir miyiz? Evet. Çünkü kral ya da işte yönetici aynı zamanda neymiş? Başrahipmiş. Cevabımız A. Geldik ikinci soruya. İkinci sorumuzda bu bilgiye dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Mezopotamya bölgesinde yapılan kazılarda Sümerlere ait milattan önce dört bin yıllarına ait bazı eserlerin Orta Asya'daki milattan önce beş bin yıllarına ait eserlere benzediği görülmüştür demiş. Sümerler'de milattan önce dört binmiş, Orta Asya'da milattan önce beş binmiş. Bakalım. Tarihi olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Burada ondan bahsetmemiş. Orta Asya ile Mezopotamya arasında kültürel bağ vardır. Olabilir. Sümerler özgün bir medeniyete sahiptir. Özgün bir medeniyet olsaydı hiç kimseden etkilenmez ya da hiçbir toplumu etkilemezlerdi. Bu da olmaz. Orta Asya göçleri ekonomik nedenlerle, nedenlere dayanmaktadır. Burada zaten göçlerden bahsetmiyor. Mezopotamya halkları göçebe yaşam tarzına sahiptir. Yine burada ondan bahsetmiyor. Ama Orta Asya ile Mezopotamya arasında kültürel bağ varmış. Çünkü bazı eserler birbirine benziyormuş arkadaşlar. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda Mısır medeniyeti ile ilgili gelişmelerinden hangilerinde dini yaşamın mimariyi etkilediği söylenebilir? Dini yaşam mimariyi etkileyecekmiş. Piramitlerin inşa edilmesi, Mumyacılık sanatının gelişmesi, güneş yılı takviminin kullanılması. Şimdi takvim bir kere sosyal hayatla ilgili, dinle ve mimariyle bir ilgisi yok. Mumyacılık sanatı bedenin korunması. O yüzden tıpla ve anatomiyle ilgili. Ama piramitlerin inşa edilmesi arkadaşlar, biliyorsunuz ki piramitler krallar için yapılmıştı ve aynı zamanda da ölümden sonra yaşamı temsil ettiği için de hem dini hem de mimariyi etkilemiş olur. Biliyorsunuz ki piramitler ne kadar yüksek olursa kral Tanrı'ya o kadar yakın olmuş oluyordu. Bu yüzden de yalnızca bir diyoruz. Geldik dördüncü soruya. İlk çağda Anadolu'da durumlarından hangilerinde coğrafi şartların etkili olduğu savunulabilir? Coğrafyadan bahsediyor. İyonyalıların deniz ticaretine gelişmesi. Şimdi deniz ticaretine gelişmişlerdir. Neden? Çünkü İyonyalılar İzmir ve çevresinde kurulmuş, yani deniz kıyısına kurulmuş bir uygarlık. O yüzden bunu alabiliriz. Hitit ülkesine bin tanrı ili denmez, denmesi, denilmesi. Bin tanrı ili denilmesinin sebebi arkadaşlar kendi inançlarının yanında çevre inançları da kabul etmeleri. Bunun coğrafyayla bir ilgisi yok. Urartularda madencilik faaliyetlerinin görülmesi. Şimdi maden olan bir bölgede kuruldukları için, Van ve çevresinde kuruldukları için arkadaşlar madencilikte gelişmişlerdir. O yüzden neyi de alabiliriz? Üçü de alabiliriz. Cevabımız Denizli. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda ne demiş? Mezopotamya ve Anadolu sahip oldukları jeopolitik konumlarının yanı sıra uygun iklimleri ve verimli toprakları sayesinde yaşamaya elverişli bölgeler olmuşlardır. Mezopotamya ve Anadolu'nun bu özelliklerinin birçok göç ve istilaya uğramaları, toprakları üzerinde farklı uygarlıkların kurulması, farklı etnik yapıdaki toplumların bir arada yaşaması durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir. Şimdi jeopolitik konumların önemli. Uygun iklim şartları var ve verimli topraklar var. O zaman birçok göç ve istilaya uğrar. Toprakları üzerinde çeşitli uygarlıklar kurulur ve çeşitli uygarlıklar kurulduğu için de içerisindeki etnik yapıda farklılıklar gösterebilir. Yani üçünü de etkiler. Cevabımız E arkadaşlar.
Geldik altıncı soruya. altıncı soruda yukarıdaki özellikleri verilen medeniyet hangisidir demiş. Doğu ve Batı kültürleri arasında köprü vazifesi görmüşlerdir. Alfabeyi kullanan ilk uygarlıktır. Alfabeyi kullanan ilk uygarlık arkadaşlar hangisiydi? Fenikelilerdi ve Fenike alfabesini kullanmışlardı. Bugünkü Latin alfabesinin temelini oluşturur demiştik. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik yedinci soruya. Bu durumun anlayışlarından hangilerini güçlendirdiği söylenebilir? Hititlerde kralı denetleme yetkisine sahip asillerden oluşan Pankuş denilen bir meclis bulunuyordu. Ancak Pankuş Meclisi bu yetkileri zamanla kaybetmiştir demiş. Hangilerini güçlendirdiği söylenebilir? Demokrasi. Şimdi meclis yetkilerini zamanla kaybediyorsa demokrasi güçlenmez. Feodalite. Feodaliteyi biliyorsunuz merkeze bağlı yerel beylerden bahsetmiştik. Derebeyleri demiştik. Avrupa'da görülür. Hititlerde bu anlayış yok. O yüzden iki ve üçün olduğu kısımları çıkardığımızda geriye arkadaşlar ne kalıyor? Mutlakiyet. Yani meclis yoksa tek kişi egemenliği vardır. O da mutlakiyettir. Cevabımız A şıkkı. Geldik sekizinci soruya ve dokuzuncu soruya. Önce bir alanımızı temizleyelim. Bakalım. Bu duruma göre Çin'de kültürlerinden hangilerinin ortaya çıktığı söylenebilir. Çin medeniyetinde Tibet, Tungus, Türk ve Moğol etkisi görülmektedir demiş. Özgün bir medeniyet oluşmaz. Çünkü farklı uygarlıklardan etkilenmiş. Eğer etkilenmeseydi, kendine has bir kültür olsaydı özgün diyebilirdik. Dışa kapalı mı? Hayır. Farklı medeniyetlerden etkilenmiş. Dışa kapalı da diyemeyiz. Ama sentez diyebiliriz. Birden fazla uygarlığın etkileşime girmesiyle oluşan uygarlıklara sentez diyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı. Bu durum Hititlerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır demiş. Hititlerde kralın eşi olan Tavananna adı verilen kraliçe kralın olmadığı zamanlarda Pankuş Meclisi'ne başkanlık eder, dini toplantılar ve bayramlar düzenlerdi. Meclise başkanlık ediyormuş, dini toplantılar ve bayramlar düzenliyormuş. Kralın otoritesinin giderek zayıfladığının, kraliçenin devlet yönetiminde söz sahibi olduğunun, kadınlara miras hakkının tanındığının, ülkede dini kuralların kraliçe tarafından oluşturulduğunun, kraliçenin kralların kraliçenin kralların belirlenmesinde, şöyle alta geçelim.
Bir saniye. E şıkkı ne demiş? Kraliçenin kralların belirlenmesinde etkili oldu. Şimdi kralın otoritesi zayıflamış diyemeyiz. Kadınlara miras hakkının tanındığı ve diyemeyiz. Bahsetmiyor. Ülkede dini kuralların kraliçe tarafından oluşturulduğu. Ondan da bahsetmiyor. Kraliçenin kralların belirlenmesinde etkili olduğu. Hayır. Kral, kraliçe sadece meclise başkanlık ediyor ve toplantılar, bayramlar düzenliyor. O zaman devlet yönetiminde söz sahibidir diyebiliriz sadece. Diğerlerini söyleyemeyiz. Geldik onuncu soruya. Bu bilgiler Sümerler'de aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir demiş. Sümerler'de tapınaklarda toplanan ürünlerin bir kısmı ile yoksul ve düşkünlere yardım ediliyor. Kıtlık zamanlarında bu ürünler halka dağıtılıyordu demiş. Halkın farklı, halkın farklı hak ve sorumluluklara sahip sınıflara ayrıldığının bundan bahsedemeyiz. Halkın sınıflarından bahsetmiyor. Siyasal birliğin sağlanamadığından, burada şehir devletlerinden bahsetmiyor. Sosyal devlet anlayışının benimsendiği, bakalım. Devlet yönetiminin din adamlarının elinde olduğu, devlet yönetiminden de bahsetmiyor. Tarımın ticaretten daha fazla yapıldığı, yine bundan bahsetmiyor. Sosyal devlet anlayışı arkadaşlar, halkın bütün ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılandığı toplum düzenidir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik on birinci soruya. on birinci soruda ne söylemiş? Yukarıda özellikleri belirtilen ilk çağ uygarlığı hangisidir demiş. Bakalım. İlk yazılı kanunları hazırlamışlardır. Ay yılı esas takvimi hazırlamışlardır. Mezopotamya medeniyetinin temelini oluşturmuşlardır. Şimdi Akatlar değil. Asurlular değil. Babiller değil. Elamlılar değil. Şimdi ay yılı esasına ta-, dayalı takvim hazırlamış ve Mezopotamya medeniyetinin temelini atmış diyorsa arkadaşlar cevabımız Sümerler olacak. Bu bilgilere göre Babillerle ilgili durumlarından hangilerine ulaşılabilir? Babil Kralı Hammurabi'nin hazırladığı yasalarda idam cezası, tarlası hırsızlığı, adam kaçırma, tecavüz, kaçan köleye yardım etme gibi suçları işleyenlere uygulanmaktaydı. Bu bilgilere göre bakalım sosyal devlet anlayışının uygulandığı. Şimdi halkın ihtiyaçlarının karşılanmasından bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Özel mülkiyet anlayışının geliştiği. Özel mülkiyet anlayışından bahsediyor mu?
Özel mülkiyet bir kişinin bir mala sahip olması demekti. Burada ondan bahsetmiyor. Toplumsal sınıf ayrımının olduğu. Şurada köle ifadesi olduğu için demek ki toplumsal sınıf farklılığı var arkadaşlar. O yüzden cevabımız on ikinci soruda C şıkkı. Geldik on üçüncü soruya. Hindistan'da millet olma bilincinin zayıf olmasında durumlarından hangilerine etkili olduğu savunulabilir. Biliyorsunuz ki Hindistan'da millet olma bilinci zayıftı arkadaşlar. Bunun sebepleri, sebeplerinden bir tanesi kast sisteminin olması, yani sınıflı toplum yapısının olması, halkın sınıflara ayrılması. Çok uluslu toplum yapısı, yine çok uluslu toplum yapısı farklı etnik gruplar ve farklı uluslar olduğu için bir tek milletten bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. O yüzden cevabımız iki ve üç olacak, yani D şıkkı. Bu dizimle bir ilgisi var mı? <coughs> Pardon. Bu dizimle bir ilgisi yok. O yüzden cevabımız D şıkkı. Geldik on dördüncü soruya. Önce bir alanımızı yine temizleyelim. on dördüncü soruda bu bilgiler durumlarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir demiş. Sümerler'de en ağır suçlar için ölüm cezası verilmekle birlikte cezaların büyük bir kısmı para cezasıydı. Bu yasalar ilk yazılı kanunlardı demiş. Şimdi tarihi devirlere girildi. Biliyorsunuz ki yazının bulunmasıyla biz tarihi devirlere girmiştik. O yüzden biri alabiliriz. Şurada iki şıkkımız zaten gitti. Anadolu'da Sümer kültürünün etkili olduğu. Burada Anadolu'dan bahsediyor mu? Hiçbir şekilde Anadolu ifadesi geçmiyor. Hukuk devleti anlayışına geçiş sürecinin başladığı. Eğer bir ülkede yasalar varsa, kanunlar varsa hukuk devleti anlayışı diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı. Geldik on beşinci soruya. on beşinci soruda buna göre yukarıda belirtilen belgelerin kullanılması Sümerlerle ilgili alanlardan hangilerine ait bilgilere ulaşabiliriz? Milattan önce üç bin yıllarına ait Sümer şehirlerinde yapılan kazılarda dinsel, bilimsel ve edebi belgelerle katipler tarafından kaydedilen resmi belgelerin bulunduğu arşivler ortaya çıkmıştır. Şimdi dinsel dediği için inanç sistemiyle ilgili belgelere ulaşabiliriz. Siyasi ilişkiler, siyasi ilişkilere ait bakalım Edebi belge, resmi belgeler demiş. O yüzden siyasi ilişkilere de ulaşabiliriz. Sosyal yapı yine burada bilimsel ve edebi belgeler dediği için buna da ulaşabiliriz. Yani cevabımız E şıkkı. Yazı varsa her türlü belgeye ulaşabiliriz. Geldik on altıncı soruya. Bu bilgilere bakarak Helenizmin oluşmasında öncelikle aşağıdakilerden hangisi etkili olduğu savunulabilir? Helenizm için arkadaşlar ne söylemiştik? Doğu ve Batı kültürlerinin kaynaşmasıyla oluşan yeni kültüre biz Helenizm demiştik. Büyük İskender Yunan ve İyon şehirlerini hakimiyet altına aldıktan sonra Büyük Asya Seferi'ne çıktı. Bütün Anadolu, Mısır, Mezopotamya'yı ele geçirdi. Devletin sınırlarını Hindistan'a kadar genişletti. Bu sefer sonrasında üç yüz yıllık bir döneme damgasını vuran Helenizm adında sentez bir kültür ortaya çıktı. Sentez yani iki ya da üç kültürün birleşimiyle ortaya çıkan yeni kültür arkadaşlar. Monarşiye dayalı devlet düzeninden bahsetmiyor. Tek kişi egemenliğinden bahsetmiyor. Ortak ticaret yapma düşüncesinin gelişmesi, burada ondan bahsetmiyor. Ortak savunma ihtiyacı yine şıklarda ya da buradaki paragrafta yok. Ekonomik ilişkiler yok. Biz ne demiştik? Doğu ile Batı kültürlerinin kaynaşması demiştik. Helenizm için yeni bir kültür oluşması. Geldik son iki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Sümer şehir devletlerinde ortaya çıkan tapınak yapılarına verilen genel addır? Sümerler demiş ve tapınak demiş. Polis için biz ne demiştik? Yunan şehir devletlerine polis demiştik. Site için Sümer şehir devletlerine site demiştik. Ateşgede için arkadaşlar Perslerde tapınak demiştik. Kavrum için ticaret merkezi demiştik. Özellikle Asurlular döneminde. Zigurat için ise Sümerler'de tapınak demiştik. Yedi katlı tapınağımız. O yüzden cevap C şıkkı. on sekizinci sorumuz. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi özellikle Mezopotamya'nın kuzeyinde hakimiyet kurarak bölgeye yayılma göstermiştir? Bölgede yayılma göstermiştir. Yine bilgi sorusu arkadaşlar. Sümerler, Akatlar, Elamlar ve Babiller değil, Asurlular arkadaşlar. Çünkü Asurlular Mezopotamya'nın kuzeyinde hakimiyet kurmuş ve hatta Anadolu'ya gelerek Anadolu'da pek çok ticaret merkezi kurmuşlar. Evet, sorularımız bu şekildeydi. Umarım çözebilmişsinizdir. Sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar.